Yani beklemediğimiz bir durumdu Cem abi. Ya genel anlamda bekleyen tabii bilenler varsa onu bilmiyorum da. Fenerbahçe ile adı geçti. Sonra bir anda Galatasaray açıklayınca biz aa ne oluyor falan dedik yani hepimiz.
Evet, adı geçti. Ama Fenerbahçe alabilir miydi?
Uzun süre geçti.
Transferlerini düşünün, ön taraftaki toplamını düşünün. Yani gerek var mıydı anlamında sorum. Alabilir miydi? Alırdı, verirdi parayı alırdı. Gerek var mıydı? Bence gerek yoktu yani. O kadar ön tarafı kalabalık ki yani. Bir de arasına Zaha'yı sokması, yani bizim çok sevdiğimiz buradaki tanımla forma rekabetine neden olurdu en fazla olsa olsa. 23 milyon euroda para verilmiş 3 yıl için oyuncuya. Açıklanan o.
Sponsor bağlantısından bahsediyorum.
Onlar avantajımız, bizim cebimizden çıkmadı demek istiyoruz o haberlerde. Ülkenin parası. Ülkeyle ilgilenmediği için kimse. Yani herkes kendi kulübüyle ilgili, ülkeyle ilgileniyor. 23 milyon euro ne kadar ediyor? Bilen var mı aramızda?
Yok, ben hesap etmem öyle şey.
Ben hesap ettim. Ben hesap ettim. Vergisini de kimse koymuyor onun. Adına bir vergi ödenecek ya.
Onu da hesap ettin mi?
Onu da hesap ettim.
İyi.
Bence herkes bir hesap etsin bakalım kaç milyon TL'ye denk geliyormuş. 3 yılda. Daha içine uçak biletlerini, 3 yıllık uçak biletlerini, menajerlik paylarını, efendim maç başılarını, araba ve ev giderlerini, yani sağlık giderlerini onları da koymadım. Hesap etsinler. Bunlar dışarıdan çok güzel görünüyor. Arkadaş diyor ki bir tane Cem Dizdar olumlu bir şey söylerse bir kurban keseceğim bir gün diyor. O kurbanı kesemeyeceksin, zor olacak çünkü konunun benimle bir ilgisi yok. Konu birbirinize çalım atarken hep birlikte çalım yediğimizi, birimiz kazanırken hepimizin kaybettiğini, kazananın da kaybettiğini göremiyor oluşumuz.